Hı. Ha, bir dakika. O D P I de doğru. Tamam. Kamera hızım yükselmiş. Ha.
Bizim şey ne abi? Sante var. Warwick, Malzahar. Fena değil bizim pickler ya bence. İyiyiz.
Aynen. Tamam.
Gel abi gidelim lane'imize.
Heh. Phoenix Milyo. Hı.
Pasif mi oynayalım yoksa biraz press mi yapalım?
Kankim.
Sen A D C'sin ya, sana göre oynayayım.
Ee, e, şöyle. Estağfurullah. Şöyle. Şöyle yapalım. Sen Q'nu aç. Hani çiçekleri patlat.
Q değil E.
E'yi değil. Stun'ı boş ver. Stun ikinci skill aç.
Benim E açık.
Dürtme.
İlk stinch'i açıyorum ben. Sen merak etme, ben dürterim onları.
Abi sen niye açtın ki onu? Tamam vurma. Minyona vurma. Aa flash attı la.
<laughs> Flash attığı yere şey oturdu. <laughs> Enayi oğlu enayi.
Tamam dördüncü vuruşu çaktım ona.
O enayi niye öyle bir şey yaptı?
Ne bileyim ben. E'ni bir sakla. Mananı sakla kanka. W'm bir açılsın benim.
Sorun yok. Sorun yok. Sıkma canını. Sen rahat oyna.
Yok yok. Stun, stun atmam için. Stun atmam için. Bak nasıl dürtüldüm gördün mü?
Bir şey olmaz, potum var.
Bak kanki potum var da dur da. Bir iki level olalım amına koyayım. Ha? Mananı sakla. Az bir bekle bir farm alayım. Farm alamıyorum sen öyle yapınca. Vur.
Yıllarını aldık.
Tamam. O bana nasıl değdi la? W'm gelecek. Bir, bir skill tutturursan.
Kaç saniye?
Geldi geldi. Bir skill tutturursan.
Allah.
Oğlum Jinx'e la.
Dibimde bu vardı.
Jinx. First hedef Jinx.
Güzel. Totemimiz yok.
Jinx'e oynayacağım kanka. Flash'e.
Gö canım çok az benim.
Ignite'ın duruyor. Tamam. Ah be.
Kestik.
Ignite koy.
Ignite var üstünde. Kestin onu. Süper.
Tamam çık. Ölmedik. Push.
Koyduk base'i. Oyalanma gel, adam gelecek, siktir et.
Gelmedim.
Ölsün milyonları.
Güzel. Çok güzel.
Güzel.
Bir tane de pot alayım. Neyine yürüyeyim.
Şey almışsın. Dişli kamayı.
Ha, aynen. Farmları alacağın zaman söyle senin support sistemin için.
Ben ay, söylerim sana. Hı hı.
Söyleyerek al ki şey, anlaşmazlık olmasın. Lee Sin, Lee Sin orada.
Oo.
Tamam bırak sal.
Tamam saldık onu.
Ben şuraya bir ward koyayım.
Koy W'nü. Güzel.
Tamam geri.
Çok slow koydu bana ya. Temin de yok ya pezevenk.
Güzel farmları aldım. Güzel.
Ne kadar vurdu bana öyle.
Çok vurur kanka. Milli orada. Uzaklaş.
Hı hı.
Geride dur. Geride dur.
Oç.
Garip çar ya. Bunlar baskın oynuyor.
Arapça girsinler kule altlarına, işimize gelir. Yok mu W'nun onun?
Attım. Problem yok. Farm atamıyoruz. Farm alamıyoruz.
Alırız abi.
Base'de istersen diyeceğim de.
Yok benim şeyim var.
Ejder de gitti. Late'im burada.
Hı hı. E'yi tutuyorum. Kule altına karşı.
Tamam. Ne yapıyorsun lan?
Kim?
O Q ne?
Oğlum şunu tetiklemek için girmesinler.
Sen? Gerek
Nasıl gerek yok?
mana açısından dedim lan.
Manam var oğlum benim. Sen boş ver beni. Rünnem de manam var.
E, o çiçek E ile de tetikleniyor biliyorsun değil mi?
Tamam da nasıl buraya atayım?
Üstünden geçerse. Arkasında durup. Git, hayır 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 hayır. O E yok şimdi. Sıkıntı.
dört saniye.
Çok baskı yiyoruz amına kodumun çocuğu gelsene.
Warwick geldi, sikti onun anasını.
Kötü bir gank Warwick'ten.
Çok kötü. Kötü de ne kelime amına koyayım.
Oha. Sana koydu adam iyi.
Sanki çık. Git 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 git.
Gelmez bana oğlum, sakin ol ya.
Git.
Sen ben ölmem.
Abi Warwick'in ulti var, her şeyi var. Adamlar kafayı yiyeceğim amına koyayım ya.
Taklıyor adam orada. Neysin mid. Bu bende.
Vurma.
Bende bende.
Büyü al.
Alacağım oğlum, var. üç tane şeyim var.
Çık çık abi.
Flash'ım var. Ne kadar menzili var ya? Bu milyon E'si mi W'si mi?
Saçma hero amına koyayım.
Nesi ise.
Çok baskılı. Yok, aşırı baskı. Abi buraya bak, bakması lazım. O kadar baskılıyız ki.
Aynen. Adamlar oyunu bizim kule altında oynuyor.
Farm alamıyor. Şuna bak, iki kat farmı var adamın.
Çık abi artık geriye. Ölmedin, çık abi.
Oğlum ölmem sen. Sen kendine bak.
Sesim geliyor.
Geliyor şimdi geliyor.
Kankam sen dön be.
Ben ölmem, sen oyununa bak.
Allah aşkına.
Oğlum sen kendi oyununa bak. Ölen sensin, ben değilim. Sana ne benden?
Tamam abi. Tamam abi.
Benim flash'ım var, her şeyim var. Adam ultisini bana atmış, dojlamışım.
Abi olaya bak ya. Amına koyacağım ya. Allah rızası için kanka beyz atsana, ben geliyorum.
Atarız. Koyalım base'i. Döndü adamlar. Ben dön durmasam adamlar kuleyi yıkacak. İki barikatımız var.
Ya yıksın amına koyayım. O anası sikildi zaten.
Oğlum sana ne benim?
Ölmeyelim.
Sana ne benim dönüp dön? Ben ölmüyorum. Öldüm mü şimdiye kadar?
Tamam kanki.
Hayır öldüm.
Ya ölme ölmeyelim diye.
Ölmeyeceğim deyip öldüysem haklısın.
Yok tamam da.
Ölmemişim. Sen rahat oyna.
İşte rahat olamıyorum öyle olunca.
Ya oğlum niye olmuyor?
Anladın mı? Sen güve- çünkü canın çok az, hiçbir şey yapamayacağımızı biliyorum.
Tamam. Ölmüyorum ama.
Anladın mı? Boş boş duruyoruz yani, vakit kaybediyoruz.
Durmuyorum.
Full canla gidip gelmiş olsaydın çoktan o baskıyı atacaktık üstümüzden, anladın mı?
Atamayız. Nereye atarız?
Demek istediğim bu.
Adamlar ne halde lane push yapıyor.
Ya tamam kanki, ben hiçbir şey demiyorum, biz oyunumuzu oynayalım. No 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 şey.
Oyunun oyna işte, bana karışma sen.
Aynen aynen. Kalkanına sokayım onun ben. Gir. Orospu çocuğu burada bekledi kanka, Beyze dönmüş orada.
Aynen. Aynen. Şurada beklemesi lazımdı ki stun'a ulti atması için. Neyse flash var, yerini aldık adamın.
Elini sakla.
altı tane şeyimiz var. Lee Sin mid'de. Rahat oynayabiliriz.
Allah senin belanı versin Warwick. Şu canla döndürdün adamı ya. Senin oynayacağın oyunu sikeyim. Ultisi de var piçin.
Çık.
Tamam, baskıyı biz koyduk.
Çık çık.
Alırız la. Vur bir iki daha.
Tamam, minyonumuz bitmişti. Al abi onları.
E, çiçeğim var.
Benim bu niye döndü ya? Ha.
Oğlum Riven dört üç olmuş amına koyayım ya. Güzel. İtem bitti. Atiklik çizmem bitti. Direkt ebediye gideceğiz. Sedo, bota koşalım.
Evet.
Kuleyi vermemeye çalışalım.
Koşuyoruz abi. Gene biz aldık kuleyi abi. Bu kadar baskı yememize rağmen.
Orospu çocuğu mute'ladı kendini. Anasını siktimin çocuğu. Kanka.
Evet.
E, şurada bekle. Şurada bekle.
Tam görüş vardı ama zaten.
Tamam mı? Ha.
Benim burada olduğumu biliyorlar.
Yok, bilmiyor.
Oğlum görüş kırdım.
Gördü ama şu an gördü seni.
Ben görüş kırdım zaten şurada.
Ha, tamam.
Nasıl bilmeyecek benim burada olduğumu?
Şeyi, E'ni hemen atma da E'ni sakla kankala.
Kısa benim E. O yüzden atıyorum. altı saniye E var.
Kısa da yakından atarsan.
Ha, Sante geliyor bize.
Çok güzel. Bir, bir skill tuttur ona.
Yok ki menzil yok. Adam çok ileride. Flash'ını aldık adamı.
Kanka dürtmeseydim minyonu da al alamadım onu.
Bir şey olmaz, siktir et.
Kanka doksan bir C S'teyim, çok düşüyorum lan. otuz, otuz C S fark yemişim.
Lee Sin, güçlü Lee Sin, dikkat et. Çık abi. Keserler şu an bizi. İki kili var Lee Sin'in.
Vur ona. Güzel. Lee Sin mid.
Ve ve buraya oyna ki Ejder'in şeyini alalım amına koyayım. Güzel takım toparladı. Vurma.
Vurmuyorum oğlum, vurmuyorum.
Ayarlıydı şeyleri, canları. Sen support sistemini sattın mı? Yok, tamamlamışsın.
Tamamladım. Dönüştü.
Güzel.
Beni gördün mü?
Gördüm.
Tamam, çık abi. Koydum base'i.
Sen kaç. Flash gitti değil mi senin?
Aynen ota pusmuşlar. O şeyi temizliyordum.
Orada ha şey işte bir
Totem. Ayakkabım tamam ya. Yetişirim o lane'e. Ultisi yok onun.
yok. Ha, çok vuruyor. Ben ananı sikeyim.
Senin ulti ilk neyi bozdu? Oo.
Lesin öldürdü.
Lee Sin'in ne işi var orada? <laughs>
Ne bileyim amına koyduğumun çocukları dayıma gelmiş.
Bize dayva gelmiş. Bize dayva gelmiş. Neyse, çıkardık birini aradan.
Ananı sikeyim Warwick. Ananın götünden sikeyim hatta.
Bir boka yaramıyor ya.
Ananın o amcını sikeyim. Altı kill ananın amına sok. Orospu çocuğu. Adamlar bir saattir bak on dokuz dakikadır bizim kulenin altında oynuyor amına koyayım.
Burada oynuyor adamlar. Aynen öyle. Başka jungle olmaz, olsaydı nefes aldırtmazdı onlara.
Ya bir de Warwick oynuyor kanka. Canları da az canla duruyorlar lane'de adamlar.
Aynen. Avel bizimki ya. Ondan dolayı böyle oluyor.
Bak burada adamın şeyi gidiyor amına koyayım. Lee'sin ormanını sikiyor.
Evet. Bu Jinx'le Milio mide gitmiş.
Araziler. İşimize gelir. Evet, enayi Warwick'i görüyoruz.
Oyna oyna kuleye kuleye kuleye. Çık abi. Ultim yok. Ultim yok. Yine arama döndü bura.
Niye açtın la ultiyi? Gördüğümüz adam yok.
Biliyorum. Hepsi buradaydı.
Boş açtın. Tamam, tamam da görüşün yok.
üç üç kişinin de canı azdı. Ne bileyim amına koyayım ya. Boşa gitti. Tamam, oyunu kazanalım da gerisi önemli değil ya. Slow'unu da sokayım amına kodumun çocukları.
Malzahar çok vuruyor.
Mazhar güzel vuruyormuş harbiden. Bakalım abi, Riven geliyor. Çık. Sedom çık. Mid kuleyi düşürmememiz lazım. Bot kulemiz kankam. Acil rotate ol.
Va, va.
Nehirden gelme. Bizim üstte bir şuradan gel.
Çıkacağım çıkacağım oradan çıkacağım.
Sana zahmet. Görüş var çünkü orada. Oğlum şuradan bahsetmiştim ben de.
Oğlum yok, kontrol totemi var orada.
Neyse.
Şura kontrol totemi.
At tane. Koy ultiyi ya, koş. Koş isterim.
Ölmeleri lazım.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Oo, damage'e bak adamların.
Abi. Riven ne vurdu amına koyayım ya.
İçinden geçti Artman.
Tamam da. Hala amına koyayım neyi kovalıyorsunuz Allah aşkına ya. Sedo şuraya e. Ah be ah be siktir amına koyayım.
Ölecek ölecek.
Koşuyorum, ultiyle geliyorum. Dive isteyecek.
İstesin abi. Adam ulti attı mı? Atmadı.
Ney?
Kendi kendime adam ulti attım bana dedim atmadım. Jinx.
Öldürüyordum var ya. Bir. iki. Üç. Hadi siktirin gidin şimdi hadi. Hadi. Hadi.
Of, Lee Sin ne vurdu.
Onu da aldım arkada. W ile tutturdum Jinx'i.
Güzel.
Orası çocuklar. Of botum şuna bak amına koyayım. Ya bana bak mesela niye, niye orada hala fight? Hala, hala fight neden?
Aksiyon arıyorlar ya. Başka bir açıklaması olamaz.
Saçma sapan amına koyayım orada fight diyorlar. Bana gelirler bunlar. Ben dönüyorum abi.
Geliyor. Şu an Lee Sin iniyor sana.
Şu an benim ebedi bitti.
Bak bunun üstünden E, E ile tutturacaksın. Çiçeklerin üstünden.
Yani gelirse işte.
Stun'ı yediği anda çiçekler danasını sikiyor. Altına hemen ulti koyuyorsun. Tek atıyorsun.
Lee Sin kapatıyor bizim. Çık biraz geri. Biraz hızlı davranıyorum be kardeşim be.
Vuramadım orada amına koyayım. Stun'ı koydum. Dive. Oynadık ya. Devam ki.
Güzel abi.
Lee Sin'le Jinx doğuyor. Güzel. G G Pussies.
Güzel abi.
Rise Report.
Koyalım reportu şerefsize.
Edit çıktı mı abi bu?